Hizmetle başlayan, hicretle şahlanan, gurbetle derinleşen ve nihayet vefat ile şereflenen hizmeterlerinin, adanmışların dünya yüzünde rahmet-i Rahman'a seyahatidir mefkûre yolculuğu.
Dünyanın dört bir yanına hicret ettiler ve gurbeti iliklerine kadar hissettiler. Gurbetlerinde derinleştiler, Rablerine kurbiyet kesbettiler. İnsanların birçoğunun imansız, sokakların ezansız ve mesafelerin amansız olduğu dünyanın çeşitli yerlerinde gariptiler. Ama ta on dört asır öncesinden gariplere müjdeler olsun beyanı ile şereflendiler. Dönme ve durma bilmeden koştular. Ana vatanlarından dünyanın dört bir bucağına yayılan kıvılcımlar Rabbimizin izni ve inayetiyle evlere, yurtlara, okullara, camilere, nice hizmet müesseselerine dönüştü. Ve adeta gök ehlinin de alkışladığı şehrainlere dönüştü. Dünyalara hizmete koşarken geriye, arkalarına bıraktıklarına bir an bile dönüp bakmamışlardı. Şimdi de geriye dönmeyi bir an bile akıllarına getirmeden geldikleri yerde kalmayı gaye bilmiş, mefkure bilmişlerdi. Yaşanılması zor, adeta yaşanılmayacak bir hayat yaşıyorlardı eşi ve çocuklarıyla. Ve bir gün gurbette derinleşen, Rablerine kurbiyette zirve yapan bu yiğitler vefatlarıyla gittikleri yerde kalmaları vasiyetiyle sahabe kahramanlığını on dört asır öncesinden bugüne taşıyorlardı. Hizmet kardeşlerine, eşlerine ve çocuklarına hicret ve gurbet dolu hayatlarını miras bırakıyorlardı. İşte o varislerden birinin kalplerimizi titreten mektubu. Sevgili babacığım, yıllar sonra ben de kaldığın otel odasındayım. Emanetler elime ulaştı. Yazdığım mektuplar bende artık. İçin rahat olsun diye yazıyorum bu satırları sana. Ömrüm vefa ettikçe her yıl düzenli mektuplar yazacağım sana. Belki her özlediğimde yazacağım, babam diye sarılacağım kağıda kaleme. Ama bu mektubu nereye postalayacağımı bilemiyorum. Belki senin yaptığın gibi yıllarca saklayacağım ben de mektubu. İyi de gözümün nuru babam. Ben sana nasıl ulaştıracağım bu mektubu? Şimdi sen yoksun. Gittin. Sevgilinin yanına, aşıkların diyarına göçtün. Sen özlediğine kavuştun. Sen durmadan koşturdun, hep koşturdun. Bu koşuşturman o kaza sonrasında hastanede son buldu babacığım. Kazadan sonra bir ay komada kalmışsın. Vefatından birkaç saat önce gözlerini aralayıp etrafındakilere vasiyetini aktarmışsın. Arkadaşların her an düzelirsin umuduyla anneme söylememişler komada olduğunu.
Ama o hastaneden dışarı çıkamamışsın babacığım. Mektuplarında vatanına hasretten bahsediyorsun ama vasiyetinde buraların toprağına gömülmek istemişsin. Biz böyle gördük. Yakışan budur demişsin. Bedenini bir tohum gibi ekmişsin buralara. Belki de o çok sevdiğin öğrencilerin cıvıltılarına yakın olmak için istedim bunu. Annem bağrına taş basarak vasiyetini yerine getirdi. Fakat onun da son bir arzusu vardı. Gül yüzüne, gülen yüzüne son bir defa bakmak istiyordu. Usulca açtılar yüzünü. Annem, bu gülüyor, bu yaşıyor, uyandırın bunu dedi. İnledi, yalvardı ama kimseye inandıramadı. Sen idealini ömrünü adamış bir muhacirdin. Hayatı destan olanların destanlarını anlatmak bize düşer. Merak etme babacığım. Senin idealin benim idealimdir. Siz önden giden atlılar geçtiğiniz yollara ışık düşürdünüz. Biz o ışığı takip ederek buluyoruz yolumuzu. Geçtiğiniz çölleri bile gül bahçesine çevirmişsiniz. Biz o gülleri koklaya koklaya buluyoruz yolumuzu. Kabrin nur dolsun, nur yolunun yolcusu babacığım.